Dükkan sahibi, kat maliki. Sana sesleniyorum. Bu videoyu kapatma. Kentsel dönüşümde en büyük mağduriyet dairelerde değil, dükkanlarda. Her gün telefon alıyorum onlarca. Metrekare düşmüş, cephe değişmiş, konum geriye atılmış, gelir bitmiş. Ve dükkan sahibi şunu söylüyor. Benim haberim hiç yok. Toplantı yapılmış, karar alınmış, müteahhit bulunmuş, imzalar atılmış, elli artı bir sağlanmış ve sana söylenen tek cümle. Çoğunluk karar verdi. Kabul etmiyorum diyorsun. Diğer tarafta cevap hazır. Kabul etmezsen satışa gider. İşte o an panikliyorsun. Ne yapacağını da bilmiyorsun. Şunu kafana yaz. Evet, elli artı bir güçtür. Ama her zaman haklı değildir. Her zaman elli artı birin dediği olacak diye de olamaz. Hakların var elbette. Ama bilmezsen kullanamazsın. Kullanamazsan kaybedersin. Bu hem teknik hem de hukuki bir savaştır. Dükkanın konut değildir. Ticari alanın değeri sadece arsa payından da ibaret değildir. Ve sana son kez söylüyorum. Bugün komşun kaybetti. Yarın sıra sende. Bu sürece tek başına giremezsin, yönetemezsin. Profesyonel danışmanlık almadan masaya da oturma. Unutma, geç kalırsan haklarını kimse geri getiremez. Benden uyarması.